Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de bugün e, öncelikle arkadaşlar etkinlikleri olsun, şeyleri olsun, yeni gelen şeylere bakacağız. Ondan sonra da bir tane Livik maçı atacağız. Öncelikle Yastık Savaşı diye bir şey gelmiş arkadaşlar. bir Nisan avatarı, bir Nisan avatarı diye Yastık Savaşı ve Mutlu İnfazcı kostüm diye bir set gelmiş. Ve onun şapkası var. Girelim. Ben e, videodan önce bir maç attım. Ondan dolayı ödülleri aldım. Daha da almadığım ödüller var. Onları da birazdan maç attıktan sonra alırız sizinle beraber. Burada böyle bir bölüm açılmış. Başla diyor, meydan oku diyor. Başlamak için bir tane kullan, meydan okumak için bir tane kullan. Burada önce ödüllere bakalım arkadaşlar. beş yüz yaptığımızda bin puan B P puanı. bin yaptığımızda dört yüz A G. bin beş yüz yaptım, bin beş yüz yaptığımızda dört yüz e, bu jeton. Avatarı galiba iki binde, iki bin beş yüzde yüz tane bu oyunun yeni verdiği jetonlardan, üç binde çerçeveyi veriyor arkadaşlar. üç bin beş yüzde on tane malzeme sandığının kuponundan verecek. dört binde şöyle bir şey vermiş arkadaşlar. Bu da yeni bir emoji. Yastık Savaşı'na özel. Çok güzel. Yani şöyle çok güzel. Destansı olmasına rağmen çok güzel bir şey yapmışlar. Ve en sonunda galiba dört bin beş yüzde iki yüz tane jeton ve beş binde de kıyafetle seti, e, kafasını veriyor. Böyle bir kafa ve set görüyorsunuz. Şimdi biz bir başlaya basalım bakalım nasıl bir şeymiş. Hem de sizler de öğrenmiş olun. Bu arada hiç oynamadım, bakalım nasıl bir şey. Bu şey gibi arkadaşlar, e, siz de bilirsiniz, siz hatırlarsınız. Şey gelmişti. Bu e, ismi neydi ya? Dinozorları mı öldürüyorduk? Bir şey oluyordu. O zamandaki gibi arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Nasıl öldü anlamadık bu arada. Neyse bakalım. otuz saniye içerisinde skor var arkadaşlar. Onu yapma, geçmeye çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Drop açtıkça galiba daha fazla veriyor. Ve bu arada arkadaşlar şu bize saldıran kişiler bizim arkadaşlarımız. İsimden çünkü fark ettim arkadaşlar. Ve o durmamamız lazım. Çok kötü o zaman, bir saniye. Benim yaptığım hatayı o zaman, pardon. Durmadan sadece gezeceğiz böyle.
Neyse arkadaşlar, şu med az önce de yaptık. Tabi internet gitti geldi gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Şu neyse arkadaşlar. Tamam, geldim. Meydan okuya basıyorum ama bunu kullanamıyorum galiba arkadaşlar. Anlamadım. Neyse başlıya basalım. Boş verin. Ona da bakarız. Nasıl bir şey oluyor anlamadım çünkü. Evet. Bunlar bizim arkadaşlarımız arkadaşlar. Oyundaki eklediğimiz kişiler falan oluyor. Onlara galiba puan falan veriyor. Belli değil ama nasıl bir şey olmuş, nasıl bir şey yapmışlar. Gelişmiş askerler olarak onları gösteriyor. Buradan şunları alalım. Ben burayı fulllemedim. Fulllemeye çalışıyorum ama. Şöyle aldım. Şunu da aldım. Fullledik şu an. Tam fulllemedik dedik arkadaşlar. Bakın full nasıl fullliyoruz. Çok iyi. Ekstra bir parça kaldı. O da kalsın. Bir şey olmaz. Ee, bakalım Ramazan etkinliği olarak yeni bir şeyler gelmiş mi? Şu soldaki yeni gelmiş ama şuraya bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan şeyi aldım. Ramazan buluşmasına geçelim. Ramazan buluşmasından şuradan oyuna giriş yaptığımızda şey olsun. Buradaki ödüllerimizi çekelim. Şurada yirmi beş puan vardı. Onu alalım. Buradaki otuz beş puana doğru kasmaya çalışacağım ama ayın sekiz, dördüncü ayın sekizine gidecekmiş. Bir tık zor kasmamız. En azından tek başıma kasmasam iyi ama tek başımıza kasıyoruz. Yapacak bir şey yok. Tüm kostümleri aldık. Bir tek bunu almadık. Onu da paramız olmadığı için almadık. Onu da alacağız. Merak etmeyin. Bu arada bu yenilenecek arkadaşlar. Yani yedinci ayın beşine kadar kalacak ama bu ay yenileneceğini biliyoruz. Öyle duyduk yani. Yanlış info olmasın. Avantaj dükkanına doğru bir dakika baktık orada. Bu yeni gelen şu döner hesaplaşması mı? Döner bir şey yazıyordu arkadaşlar. Ona bir bakalım. Döner hazırla ve maçlarda bir kullandığında kırk enerji yenile. Döneri yaparak ödül kazan. Bir tane de emoji kazanıyorsun. Şuradan oyuna girdik. Dediğimiz için bir parça alalım, bir şey alalım. Neyse. Şunları alalım. Ya da direkt hepsini alalım. Varsa aynen. Etkinliği paylaşalım.
Siz de bunları yaparak buradaki şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım gibi. Burada bir günde dört tane mesajımızı burada hallediyoruz. Sonra buradan bakalım. Tavuk hazırla diyoruz. Şundan bir tane yapalım. Hazırlasın. Tamamdır. Dediğimizde diğer malzemelerden bayağı bir istiyor. O yüzden şunları alalım. Şunu tekrardan yine paylaştık ama bir şey olmaz. Sahra Prensesi ile alakalı şurada hasar şeyleri vardı. Giriş yapmalar var arkadaşlar. Bunları da giriş yapıp hem de hasar vurup alabilirsiniz bedavadan. Bakın kırk bu şey açmak için otuz U C bunu indirimi. Ve en sonunda da elli U C indirimli veriyor arkadaşlar. Bu arada bu şöyle bir şey söyleyeyim. Şunlardan biriktirin arkadaşlar. Harcamayın. Godzilla'nın şeyinde de arkadaşlar onları da tam eğer fullerseniz ee, fazla olanları harcamayın. Çünkü arabalar falan var biliyorsunuz. Onları alabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Şunu aldık. Kaktüs müdür nedir? Tam olarak bilmiyorum. Neyse. Şuradan ev oyları gelen arkadaşlarımız alabilirse çok iyi olur. Çünkü ben E P K'sında yarıştayım şu an ve kaybediyorum. Çünkü iki tarafta basmadı. Berabereyiz ama kaybetmek istemiyorum. Aynı şekilde popülerlik de varsa alırım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Popülerlikte daha basılmadı kimse. E P K'sında aynı şekilde kimse basmadı daha. Şuradan şuraya geçelim. Şuradan özelden bize ne gelmiş? Ha, bu biraz önceki çerçeve arkadaşlar. Avatar ya da çerçeve. Ben çerçeve diyorum ama avatar normalde. Şimdi şöyle geçelim arkadaşlar. Şuradan alacaklarımızı robot sayesinde alalım. Uğraşmayalım. Şimdi şunları halletmişsek, hallet, hallettiyken yetmiş birdeyken bir şey vardı, almamıştık. Almışız. Şu yirmi U C'yi alalım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Godzilla etkinliğinde eğer ödül yolunu açarsanız görevleri daha erkenden yapmaya başlayın. Çünkü ben şu an mesela yaptım. Bakın şu an birinci kademedeyim. Bastım. Bakalım kaçıncı kademe attı. Dördüncü kademe atıyor. Ve o kadar zor görevler değil arkadaşlar. Yani oyuna giriş yapmanızı istiyor.
Ee, bakın otuz beş gün oyuna giriş yapmanızı istiyor ve bayağı veriyor. yüz yirmi dakika oynayın diyor. Zaten oyun oynamaktan yapacağınız için iki bin dört yüz dakika oyun oynarsınız. Bir günde olmasa da altmış dakika geçirme görevleri olsun. Hayatta kalma görevi mesela bunlarda. Bunları da rahatça yaparsanız. Beğeni gönderme var arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızı beğeni göndererek de bunları yapabilirsiniz. Sağlık yenileme olsun. Takım arkadaşlarınızla iki maç oynasın. Bunu zaten arkadaşlar dört kişi oynayanlar olsun, iki kişi oynayanlar olsun bunu rahatça yapabilecek. Ee, yüz metre e, arabayla kat etme falan var arkadaşlar. beş defa, iki kere, üç defa neyse. Bunlar o kadar önemli bir şey değil arkadaşlar. Metro Royale görevleri var. Klasik görevleri var. İsterseniz onları yaparsınız. Bunda da bir sıkıntı yok. Metro Royale'den görev vardı. Çıkma falan vardı galiba ya da para mı harca. Onlar falan var. Popülerlik daha kazan var. Mesela popülerlik kazanındıkça size ödül verecek. Siz popülerlik kazanacaksınız hem de ödüllerinizi alacaksınız. Bakın mesela şu an hafta sonu değil. Hangi gün? Pazar hafta sonuymuş. Neyse ben bilmiyorum. Mesela Godzilla kıyafetiyle kişisel hediye al. Bir farklı arkadaşına Godzilla kişisel alan hediyesini hediye et. üç kişiye et. Ve beş kişiye. Bu şey arkadaşlar, U C'yi alacaksınız. U C ile başkasına hediye etme muhabbeti var. Onu ettikçe galiba oluyor. Arenada hasar oyununa, arena oynayanlar çok rahat kasacak. Metro Royale'de bir defa arkadaşına birlikte tali ol. Bunlar da çok hızlı kasılabilecek görevler arkadaşlar. Bunları da rahatça kasabilirsiniz. Benim tamamladıklarım da buradalar. Ee, yarın arkadaşlar bugün şöyle harcama hediyesi ve iade, Hasan'dan alma ve iade gidiyor arkadaşlar. Destansı atölye biliyorsunuz ki aynı, hala aynı. Şöyle çıkalım. Şöyle bunları bilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bir şey deme, demek istemiyorum. Ayın dördünde arkadaşlar şey gelecek bu arada. Ee, yeni X-Suite gelecek. Ve hatta şöyle söyleyeyim. X-Suite'in görüntüsü zaten şurada var. Yeni X-Suite'imiz bu arkadaşlar. Bu X-Suite güzel olacak ve bunun yanında Firavun, kadın Firavun ve en çok beklediğimiz şey tabii ki de Firavun'un çantası arkadaşlar. O gelecek diye duyurulmuş. Daha önceden duyurulmuştu.
Şimdi bakalım başka neyi söyleyebiliriz arkadaşlar sizin için. Bakalım. Bakalım, bakalım. Bunlar galiba gerçekten oyunda yiyebileceğimiz bir ürün. Herhalde. Tam bilmiyorum tabi. Ona da bakarız birazdan. Şöyle. Şurada aldığımız bir şeyler varsa onları en azından kullanalım. Şu kalsın. Tabi bakalım. Çantada keklik. Kalsın. Bunu kullanalım bir süre. Kalsın aynen. Hmm, başka böyle. Sandıklara bakalım. Sandıklarda açılması gerektiğini düşündüğüm bir sandık. Şöyle arkadaşlar. Bunu açmayı düşünüyorum. Birkaç gün sonra bunun videosu gelebilir. Ee, bunun videosunun gelmesinin sebebi de arkadaşlar ben bayağı bir maskara sevdalısıyım. Bir de buz, buz diyarı da evet. Çok güzel ama maskara bence oyunun en iyi M dört yüz on altısı. Şuna baksanıza arkadaşlar, yılanın dilini falan, maskaranın dili falan. Şimdi vurma efekti de geldi ve çok güzel arkadaşlar, baksanıza. Ağzı, maskaranın ağzı görünüyor arkadaşlar. Ve Scar'a da bu arada geldi. Scar'ın, yani Scar'ı boş bırakmadılar. Maskara ile beraber getirdiler Scar'a da. Ama Scar'ınki o kadar iyi değil. Bunda gülücük gibi bir işaret var arkadaşlar ama bu, bu da iyi. Bugünkü video biraz şey oldu, e, anlatım oldu. Bayağı da uzun istemiyorum aslında bu video. En azından diğeri daha uzun geldi. Bu setler falan var. O kadar güzel bir set gelmedi yani. Ayın dördünde bir Firavun geldiğinde bir oh diyeceğiz, iyi geldi mod falan diyeceğiz. Şu anda rank kasmadım arkadaşlar. Elmas üçüm. Geçen sen, geçen dönem şeyde bitirdim. As ustasında bitirdim. As otoritesinde bitirdim. Pardon, as ustası değil. As otoritesinde bitirdim. Ve bu dönemde kasmak istiyorum ama zaman yok. Zaman kasabileceğim bir zaman olmadığı için. En son Bugatti geldi işte arkadaşlar, bildiğiniz gibi. O yüzden de bekletiyorum. Bu video falan alacağım yakın bir zamanda inşallah. Bununla beraber bir şeyler açmaya deneyeceğiz. Hesabımızı güzelleştireceğiz. Hesabımız destansı gösteriş, gösteriş. Konuşamadık. İyi değil. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. beş yüz on yedi dört yüz on sekiz yetmiş sekiz sıfır seksen I D'miz. Buradan ee, neydi? Bana popülerlik E P K'sı olsun gö-, gönderebilirsiniz. Şimdi bu, e, arkadaşımıza bir ulaşalım. Görüşelim, konuşalım. Bir bakalım.
Arkadaşlar bir saniye kapatmam lazım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar arkadaş oyuna başlamış. Ondan dolayı gelemedik. Bu arkadaşımız e, neydi? Royal Pass'ını kazandı. Buna Royal Pass'ını göndereceğiz. Ama şimdi oyuna girdiği için onunla konuşamıyoruz ve benim de şu an bir oyun oynayacak bir zamanım yok. Çünkü çıkmam gerekiyor. Bundan dolayı özür dilerim. Bir dahaki oyunumuzda bu sefer iki maç atarız. Bu sefer hiç konuşmayız. Sadece maç atarız. Birinci olmaya falan çalışırız arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bildirimleri açın. Yorumlara I D'nizi yazın. Belki de bilmem artık bir ara bir şey olur da birinin I D'sine bir U C falan gidebilir arkadaşlar. O da belli değil ama şöyle söyleyeyim. Yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü geçen hakkımı yenildi diye düşünüyorum. Bazılarınız videoyu izlemiş ve direkt I D'sini bırakmış. Bana ulaşmış ve I D'sini bırakmış. Bazılarınız da akıllılık yapıp sadece çekiliş var kısmını okuduğu için bana yazmış. Ben ilk başta yazdım. Sonrasında bunu görüp izlenmelerin düştüğünü gördüm. O yüzden de e, sadece çekiliş üzerinden gelmeye çalıştınız. Bazıları hata yaptı. Videoyu izlemedikleri için direkt sadece şey yazmış. Abi ben katılmak istiyorum ama ne yapalım, I D'mi vereyim, adımı vereyim diye yazmış. Arkadaşlar ben sizin izleyip izlemediğinizi farkındayım. Şeylik yapmayın yani. Anlamaz diyerekten bir şey konuşmayın ya da e, kandırmaya çalışmayın. Neyse. Hepinize iyi bayramlar. Bayram ayında çekiyoruz zaten. Bayramın ilk günü olması lazım. Video ne zaman gelir? Bayramın ikinci günü yarın gelir inşallah. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.